Merhaba dostlar. Rüyada katır görmek ne demektir? Bunun tabirlerini sizlerle paylaşacağım. Katır görmek yolculuk, uzun ömür ve zenginlik manalarına gelir. Rüyada katıra binmek yolculuktan kazançla dönmeye efendim işarettir. Katır almak inşaat işine girmeye, böyle yüklü bir katır görmek mal varlığınızın sayılamayacak kadar zengin olmanıza efendim işarettir. Katır otlatmak bir yerde lider olacağınıza, bekar bir kimsenin katır görmesi veya alması, evlenmesi anlamına delalet etmektedir. Şimdi biraz şöyle detaylandıralım rüyayı. Detaylara indiğimizde çünkü farklı tabirler karşımıza çıkıyor. Kişinin diyor rüyasında katır görmesi bahta ve büyüklüğe kardeşlerim işaret etmekle beraber katır böyle inatçı ve huysuz bir kimseyi de temsil etmekte, böyle bir insana da yorumlanmaktadır değerli kardeşlerim. Katır bazen de böyle nasıl deriz ona biz? Dar kafalı diyeyim ben. İyi niyetli, zengin, böyle çalışkan bir ahbabı işaret eder. Rüya sahibi bundan iyilik görür. Bir rivayete göre de rüya sahibi diyor uzun ömürlü olur rüyasında katır gören. Tabi renkleri falan da mesela önemli, tabirlerin farklılaşmasına vesile oluyor, sebep oluyor. Mesela siyah katır diyor maddi ve manevi bütün enerjinizi kullandığınıza, birçok sorumluluğunuzun da genişlediğine ifade eder. Rüyada görülen siyah katır çalışma hayatınızın başarılı geçmesi için biraz gayret harcamanız gerekeceğine, hayatınızda bundan sonra önemli bazı değişiklikler olacağı anlamına gelmektedir. Rüyada katır yavrusu görmek, yavru katır neyi peki işaret eder? Kardeşler bu da hayra alamettir esasen ve murada ermek anlamında tabir edilir. Katır yavrusu görmek sevgili dostlarım, mal elde edeceğinize veya bazı tabircilere göre para biriktireceğinize işaret sayılmaktadır. Rüyada katıra binmek, katıra binip böyle kıble yönüne doğru mesela gittiğini görüyorsa o kutsal bir yolculuğa işaret. Allahu alem hac diye tabir ediliyor biliyor musun? Allah nasip etsin Beyt-i Şerif'ini, Mekke'yi, Medine'yi, mukaddes beldeleri ziyaret etmeyi Rabbim Teala ihsan eylesin.
Ya ama diğer yönlere doğru gittiğini görüyorsa, belliyse yani yönü, debdebeli, böyle gösterişli, görkemli yolculuğa kardeşlerim işaret sayılmaktadır. Rüya tabiri yapanlara göre bir kimsenin rüyasında katıra binmesi şan ve şerefle uzak yolculuk anlamına gelir. Rüyada katıra binmek kardeşler uzun ömre işaret etmektedir. Ya hocam diyor rüyamda katıra ters bindiğimi görüyorum. Eşeğe ters binen olur da katıra da demek ki oluyor, adam gördü. Bu kardeşler bir uyarı, haram bir işle uğraşıyorsun demek ha. Katıra ters binmek, eşeğe ters binmek de aynı şekilde yorumlanıyor. Bir binek anlamında belki kabul edilebilir. Çünkü atla alakalı da bunu sorunca kardeşimiz ben <laughs> kaynakta baktım. Atla alakalı da mesela aynı yorum var, biliyor musun? Sevgili kardeşler, ters binmek bir katıra haram bir işe işarettir. Rüya sahibi eğer seferde ise diyor yolculuğu sona erer. Üzüntüye düşer. Bir kimse katıra bindiğini görse bir insanla düşmanlık ve münazara yapar diye de kardeşlerim ifade ediliyor. Rüyada uysal bir katıra binmek hayır ve iyilik anlamına gelir. Katıra binmiş olduğunu gören çok yaşar ve muradına erer diye tabir edilir. Rüyada siyah katıra bindiğini görmek çok zahmetli bir işten başarıyla çıkmak manasına gelir kardeşlerim. Kimin malı olduğu bilinmeyen bir katıra bindiğini görmek, o da uzun yola gitmek anlamında kardeşlerim tabir edilir. Kirmani'ye göre kardeşlerim beraberinde böyle yolculuk için diyor gerekli eşya ile birlikte katıra binmiş olduğunu görmek, bu neyi işaret eder peki sevgili kardeşlerim? Yolculuk anlamına gelir. Malı çoğalır ve zengin olur. Ebu Said el-Vaiz'e göre de rüyada toplu halde katır görmek ve katıra binmek efendim uzun ömre, bir rivayete göre de kardeşlerim gurbet, yolculuk anlamına gelmektedir. Sevgili kardeşlerim, dişi katır görmek rüyada. Dişi katır da eğer güzel ve böyle Edebiyat ehli bir kimseye işarettir. Cabirül Mağribi de bunu şöyle tabir ediyor. Rüyada dişi katır görmek diyor, eş anlamına gelir. Dişi katırın öldüğünü veya kaybolduğunu görmek, o da eşinizden ayrılacağınız anlamına gelir. Ya rüyada katır sütü içtiğini görmek, katır sütü üzüntüyü ifade eder. Keder manasına gelir kardeşlerim. Katırın eti, derisi o mal ve nimet anlamına gelir ama sütü korku ve endişedir. Bazı alimler çıkacağınız bir yolculuk vasıtasıyla geçiminizi temin edeceğiniz, geçiminizi kazanacağınız anlamına bunu yorumlarlar kardeşler. Rüyada çok uysal böyle bir katır görmek, İbn Şirin'in yorumuna göre uysal katır yumuşak huylu kişiye, aksi ve huysuz katır da Allah muhafaza etsin, Allah uzak etsin sizden ve hayatınızdan, ahlaksız işler yapan adamlara, kişilere efendim işarettir. Ya rüyada katırcı görmek peki o ne demek? Önder bir kimseye veyahut böyle hayvan ıslahıyla meşgul olan kimselere işarettir. Bir tabirde de şey diyor, rüyada katırcı görmeniz kısır bir kadına işaretle beraber bir yolculuğa işaret eder. Ve buradan da hareketle esasen şu yorumu da yapıyorlar. Bekar bir kimsenin evliliği, kısmeti manasında da tabir ediliyor. Siyah katırı söylemiştim. Beyaz katır görmek, o da emre uymak, emre itaat etmek, işleri yerli yerinde yapmak, amelde ihlas üzere olmak gibi manalara gelir. Kirmani'nin yaptığı tabire göre rüyada iri ve beyaz katır görmek, saygın bir kimseyle arkadaş istediğinize yorumlanır. Rüya sahibi bu kişiden fayda görür, malı bereketli olur, kazancı artar diye yorum yapıyor. Allah'ım hayırlara vesile eylesin. Kardeşler, sizler de gördüğünüz rüyaların tabirlerini merak ediyorsanız videomuzun yorum kısmına yazın ve bizler de rüyalarınızın tabirlerini paylaşalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Can kardeşlerim.